Kireçlenme olan bölgede yapılacak hareket e, genel olarak tüm kas iskelet sisteminin e, de oluşabilecek kireçlenmelerin ilerlememesi için, oluştuysa geriye dönüşüm çok mümkün değil ama onu kendi haline bırakırsak ilerleyerek ciddi kısıtlılıklara sebebiyet vermekte. O yüzden de o bölgenin mümkün olduğu kadar eklemse çevresindeki kas dokunun esnekliği, omurga ise yine omurganın üstündeki kas dokusunun esnekliği sağlanılarak e, egzersizlere başlanır. Bunun dışında da yavaş yavaş yine yürüyüş, kas, hafif kas güçlendirme, fitness şeklinde egzersizlerle de kasının gücünü artırarak eklemi ya da omurgayı koruması sağlanır. Eğer üstündeki kas gücünü artıracak egzersizler verirsek eklemin kireçlenmesinin ilerlemesini durdurmuş, omurgaya ya da ekleme binen yükü kasta dengelemiş oluruz.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.